Herkese selamlar. 12. sınıf matematik kazanım kavrama testi 37'nin sorularını çözeceğiz bu videoda. Konu özel dörtgenler. İlk soruyla başlayalım. Verilen bilgilere göre ADC açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar katlama işlemini birinci şekil üzerinde yaparsak şöyle oluşturabiliriz. Kalan şekilde paralel kenar olduğunu söylemiş arkadaşlar, bakın. Şimdi bu katlama işleminden sonra buranın 4 olduğunu söylüyor. Haliyle buraların eşit olması gerekir. Katlama çünkü burası 4. Bu parça buraya geldiği için burası da 8 olmalı. Bakın burası 8, 8, 8 bir eşkenar üçgen. Haliyle bakın şurada gösterelim. Şu açı 60 derecelik bir açı. Şuradan bahsediyorum. Bu durumda şurası da 60 derece çünkü burası bir paralel kenar. Bu kenarlar paralel. Bu kenarlar da paralel birbiriyle. Şöyle yapalım. ADC açısı da bu 60'ın bütünleri olduğundan 120'dir diyoruz arkadaşlar. Cevap C. İkinci soruyla devam edelim. Verilen bilgilere göre ADC açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar bize şunu vermiş. EAB açısı alfa ise EAD açısı 3 alfa. Haliyle bu köşenin tamamı 4 alfa. Şimdi 3 alfayı bölelim arkadaşlar. Şuradan şöyle C'ye doğru bir bölmeye çalışalım. Şimdi bakın buraya tam ortadan bölmesi gerektiği için AC 4 alfa demiştik tamamına. Buraya 2 alfa kalır. Buraya da alfa kalır arkadaşlar. Şimdi buranın da buraya eşit olduğunu söylemiş. Bakın şu doğruya bakın arkadaşlar. Hem açıortay hem kenarortay. Bu nedir? Buraya hem 90'la keser hem de bunlar ikizkenar üçgendir. Sonuç olarak zaten bu bir eşkenar dörtgendi. Ben bununla bunun eşit olduğunu biliyorum. İçeride iki tane eşkenar üçgen oluştu arkadaşlar. Bu durumda ADC açısı 60 derecedir. Cevap D. Üçüncü soruya devam edelim. Verilen bilgilere göre DH kaç santimetredir? Arkadaşlar çizim pek desteklemiyor ama yani bunlar birbirine paralel olduğu için bu açı 90 derece ise burası da 90 derecedir. Eşkenar dörtgen diyor. Burası 13 birimse burası da 13 birimdir. Şu üçgende Pisagor uyguladığımız zaman DH'nin 5 olduğunu buluruz. 13'ün karesi eksi 12'nin karesi. Şu kenarın karesinden bu kenarın karesini çıkarıp karekökünü aldığımızda 169 eksi 144 karekök 25 5 DH kenar arkadaşlar. Cevap E. Sonraki soruyla devam edelim. Verilen bilgilere göre DL kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar benzerlik kurallarına göre şuraların eşit olduğunu söylemiş.
Haliyle şu iki üçgene bakın arkadaşlar. Burası 1 birim, burası 2 birim olduğuna göre burası 2 birimse burası 1 birimdir. Benzer şekilde şu iki üçgene bakın arkadaşlar. Burası 1 birim, burası 1 birimse burası 2 birimdir. Şu üçgenle şu üçgene bakın arkadaşlar. Burası 5 ise burası 10'dur. Biraz önceki bağlantıdan da aynı oran, bu 15'in 1'e 2'si burada olduğu için bunların tamamı 5, 5, 5 olarak ayrılabilir. 5, 5, 5 olarak. Ve bize verilen başka bilgi de yok arkadaşlar. Soru hatalı arkadaşlar. Şuraya bir soru işareti koyalım. Ben bu duruma uygun milyonlarca sonsuz sayıda bu şekle benzer şekil oluşturabilirim. Şöyle ki mesela buraya 45 derece diyelim biz. 45 derece olsun. Haliyle burası da 45 derece, ikizkenar üçgen. Bu durumda ne olur? Burası 5, 5 kök 2 bölü 2 olur. Burası da 5 kök 2 bölü 2 olur. Benzerlik oranlarından burası 10 kök 2 bölü 2 olur. Burası zaten 5 bölü 2. Şurası 90 derece olduğundan burası da 5. Evet arkadaşlar 5, 10, 1'e, yani şu üçgene bakın. Şu üçgene 5, 10 olan kenarlar 1'e 2 diye düşündüğümüzde kök 5 burası da ne oluyor? 25 artı 100, 125. 5 kök 5 burası. Burası da 5 kök 5 bölü 2. Evet arkadaşlar. Yani soruda bir cevap yok. Sonraki soruya devam edelim. Soru metni ekrana sığmadığı için metni sola taşıdım arkadaşlar. Soruyu okuyalım. Yukarıda dikdörtgen şeklindeki 4 kağıdın kenar uzunlukları santimetre cinsinden verilmiştir. Kağıtların her biri şekilde gösterildiği gibi kenarları çakışık olacak şekilde ortadan ikiye katlanarak yeni şekiller oluşturulmuştur. Buna göre elde edilecek 1, 2, 3 ve 4 şekillerine ilişkin aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar katlamaları yaptığımızda ne olur? 20'ye 20 ilk şekle bakalım arkadaşlar. Burası 10, burası 20 olur. Tekrar ortadan katlandı 10, 10 olur. Sonra tekrar yukarıdan aşağıya doğru katlanmış. Şöyle dikdörtgen bir şekil oluşur. Burası 10, burası 5 olur. 2'ye bakalım arkadaşlar. 20'ye 20 soldan sağa katlandığına göre burası 10, burası 20 olur. Sonra yukarıdan aşağıya katlandığında 10'a 10'luk bir kare oluşur arkadaşlar. 3'e bakalım. 10'a 20 soldan sağa katlandığına göre burası 5, burası 20. Sonra yukarıdan aşağıya katlanmış. Burası 10, burası 5. Sonra tekrar yukarıdan aşağıya 5'e 5'lik bir kare oluşur.
Son şekle bakalım. Aşağıdan yukarıya doğru katlanmış. Burası 40 olur. Burası 5 olur. Sonra soldan sağa. Burası halen 5. Burası 20 oldu. Tekrar soldan sağa bir dikdörtgen oluştu arkadaşlar. Burası 5. Burası 10. Evet. Şimdi okuyalım. 1 ve 4 eş şekillerdir. Evet, ikisi de aynı gördüğümüz gibi. 3 ve 4 benzer değildir. Evet, birisi kare, birisi dikdörtgen. 4'ün çevresi 30 santimetredir. Evet, 5, 10 bulmuştuk zaten. 5 artı 10 çarpı 2 30. Bu da doğru. 2 ve 3'ün benzerlik oranı 1'dir diyor. Benzerlik oranı 2 arkadaşlar. Bu cevap bu. Cevap D. E'ye bakalım yine de. 3'ün çevresi 20 santimetredir diyor. Evet, yani 5'e 5'lik bir kareden bahsediyoruz. 5 çarpı 4 20. Cevap D arkadaşlar. Sonraki soruya devam edelim. Verilen bilgilere göre BE kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar bakın. Şurası alfa ise şurasına beta diyelim. Bunlar tümler açılar. Yani toplamları 90. Alfa artı beta'nın 90. Bakın şurası dik üçgen olduğuna göre burası beta ise burası da alfadır arkadaşlar. Sonuç olarak şu iki üçgende açı açı benzerliği var bakın. Açı açı açı. ADF ile DCE arkadaşlar. Şimdi bu oranı nasıl kullanacağız? Bakın DF'nin CE'ye oranı, bakın şu DF'nin CE'ye oranı 4 bölü 5. Şuraya yazalım. 4 bölü 5. AD'nin ilk ikisinin bilmiyoruz. Bölü DC oranı. DC kaç? 10. Buradan AD'yi 8 olarak bulurum. Burası 8 ise arkadaşlar, burası 5 olduğuna göre buraya da 3 kalır. Cevap C. 7. soruya devam edelim. Verilen bilgilere göre BF kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar C'den E'ye bir doğru çizdiğimizde bu açıortay olur. Zaten şuradan da anlayabiliriz bunu. Kenar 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 benzerlikler var. Bakın deltoid olduğu için bu ikisi birbirine eşittir. Sonuç olarak bu ortadaki iki üçgende hem bu üçgen için hem bu üçgen için ortak olduğundan buranın açıortay olduğunu zaten söyleyebiliriz. Burası açıortaysa eğer, açıortay teoreminden arkadaşlar bu kenarın BC'ye oranı 8'in BC'ye oranı bunun buna oranına eşittir arkadaşlar teorem gereği. Sonuç olarak ben BC'nin 6 cm olduğunu bulurum. BC 6 ise burası bakın 5, o zaman buraya da 1 kalır. Cevap A. 8. soruya devam edelim.
Verilen bilgilere göre FK eksi EF kaç santimetredir? Şu bilgiyi de şekle yansıtalım arkadaşlar. ED x ise AD bunun tamamına 3x diyor. O zaman buraya da 2x kalır. Şimdi DC, EK, AB paralel olduğuna göre arkadaşlar ben buraya da y, buraya da 2y diyebilirim. Karşılıklı kenarların benzerliklerinden dolayı. Şimdi şu üçgene bakın arkadaşlar. Buradaki benzerliği nasıl kullanabiliriz? Bu 2'nin bu 3'e oranı EF'nin DC oranına eşittir. Şöyle yazalım. 2 bölü 3 eşittir EF bölü 6. Buradan EF'yi 4 olarak buluruz arkadaşlar. Şurayı düzelteyim, pardon. EF. Şimdi aynı benzerliği şurada uygulayacağız arkadaşlar. Şu üçgenlerde. Şöyle ki 1'in 3'e oranı FK'nın 15'e oranına eşittir. FK'nın 15'e oranına eşittir. Bu durumda FK eşittir 5 deriz arkadaşlar. FK 5, EF de 4 olduğuna göre cevap 1A arkadaşlar. Sonraki soruya devam edelim. Verilen bilgilere göre BC kaç santimetredir? ABCD'nin bir deltoid olduğunu söylemiş arkadaşlar burada. Haliyle deltoidde köşegenler birbirinin dik keser bilgisini kullanacağız. Buranın da 45 derece olduğunu biliyoruz. Burası da 30 derece. Şimdi AD 6 kök 2 ise arkadaşlar ikizkenar dik üçgenden bahsediyoruz. AE de 6'dır, DE de 6'dır. Deltoid olduğu için burası da 6'dır arkadaşlar. Burası da 6 kök 2'dir. Şimdi 30 derecenin karşısında 6 varsa burası dik olduğundan 90 derecenin karşısında da 12 vardır arkadaşlar. 12, 30, 60, 90 üçgenindeki kuraldan dolayı sinüs 31 bölü 2'dir. BC kenarının 12 olduğunu bulduk arkadaşlar. Cevap B. 10. soruyla devam edelim. Verilenlere göre EBFG dikdörtgeninin çevresi kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar ABCD'nin bir kare olduğunu söylemiş. Karede köşegen 9 kök 2 ise kenarlar 9'dur arkadaşlar. İkizkenar dik üçgen ve açılar 45 derece bu açılar. Tamamı 45 derece. Şimdi arkadaşlar bakın. Burası 45 derece olduğu için şu açı. Mesela buraya x dersem burası da x'tir. Kenarın tamamı 9'du. Burası da 9 eksi x olur. Şimdi bu dikdörtgenin çevresi nasıl hesaplarım? X artı 9 eksi x çarpı 2. X'ler gitti. Cevap 18 arkadaşlar. B. Son soruyla devam edelim.
Verilen bilgilere göre DF kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar A'dan F'ye doğruyu uzatabiliriz. AFC doğrusaldır arkadaşlar. Çünkü eşkenar dörtgende bakın burada söylemiş soruda eşkenar dörtgen olduğunu ABCD'nin. Köşegenler zaten açıortaydır. Yani F'den B'ye de birleştirseniz DF B'de doğrusaldır. Şimdi baktığımızda bu iki açının toplamı 180 olduğu için birer tanelerinin toplamı da şunların toplamı da 90 olacağı için buranın da 90 olduğunu biliyoruz. Zaten eşkenar dörtgende köşegenlerin kesişim noktaları köşegenler arasındaki açılar 90 derecedir. Şimdi mesela şu açı alfa ise arkadaşlar şu açı da alfa. Şu açı alfa ise şu açı da alfadır. Şu üçgende Pisagor uyguladığımızda arkadaşlar 4'ün karesi 16, 8'in karesi 64. Karekökünü aldığınızda karekök 80, 16 çarpı 5'tir. O da 4 kök 5'tir arkadaşlar. Şimdi şurası 4 kök 5. Şimdi bu alfa için bakın şu üçgende karşı bölü hipotenüs olmayan komşu oranı 4 bölü 8 alfa için. Aynı alfa için arkadaşlar burada bakın karşı bölü hipotenüs olmayan komşu oranları bu şekilde. Yani DF bölü DF bölü 4 kök 5. Burada 1'e 2 oranı varsa DF için de 4 kök 5'in yarısı 2 kök 5 deriz arkadaşlar. Cevap E. Evet arkadaşlar, bu sorunun çözümüyle birlikte bu testteki soruların çözümlerini tamamlamış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.